Abdestin ve guslün faydaları. Sual: Abdest ve guslün sağlığa faydası var mıdır? Cevap: Evet, faydaları çoktur. Fakat sırf faydasından dolayı abdest almak caiz olmaz. Maddi hiç faydası olmasa bile Allahü Teala'nın emri olduğu için yapmak gerekir. Abdest ve guslün sağlığa faydalarından birkaçı şöyledir. bir. Her gün ellerimiz çeşitli yerlere dokunuyor, mikroplar bulaşıyor. El, yüz ve ayakları yıkamak, cilt hastalıkları ve iltihapları için iyi bir korumadır. iki. Burnu yıkamakla, burnun süzüp bıraktığı toz ve mikrop yığınlarının vücuda girmeleri önlenmiş olur. üç. Yüzün yıkanması da cildi kuvvetlendirir. Baştaki ağırlığı ve yorgunluğu hafifletir. Damarları ve sinirleri harekete geçirir. Devamlı abdest alan, yaşlansa bile yüzündeki güzellik, tazelik gitmez. dört. Gusülle vücut eski zindeliğini kazanır. Vücudu belirli aralıklarla yıkamak, koruyucu hekimlik yönünden çok önemlidir. Dinimiz her cuma günü gusletmeyi emretmektedir. beş. Vücutta bir statik elektrik dengesi vardır. Bu elektriksel yük, öfkelenince normalin dört katına, cünüp olunca on iki katına çıkar. Günümüzde kızılötesi ışınlarla dış derinin fotoğrafları çekilmiş, bu fotoğraflarda ilişkiden sonra vücudun bütün yüzeyinin fazla statik elektrik tabakasıyla örtüldüğü tespit edilmiştir. Yıkanınca su zerreleri olumsuz elektrik gerilimini alarak vücudu topraklayıp yeniden normale döndürüyor. Bu açıdan gusül, tıbbi yönden de yapılması gereken bir temizliktir. altı. Abdest ve gusül, dolaşım sistemini de olumlu yönde etkiler. Damarlardaki sertleşme ve daralmayı önler. Lenf sistemi, en önemli merkezlerinden biri olan burun arkası ve bademcikler yıkanarak uyarılır. Ayrıca boyun ve yanlarının yaş elle meshedilmesi de lenf sistemine tesir eder. Abdest ve gusülle kolaylaşan lenf dolaşımı sayesinde lenfosit denen savaşçı hücreler vücudu zararlı unsurlardan korur ve vücut direncini artırırlar. yedi. Toprakla yapılan teyemmüm de büyük ölçüde vücuttaki statik elektriği yok eder. Topraklar. Guslü ve abdesti Allah'ın emri olduğu için yerine getiren, dünyada geçici faydalarını gördüğü gibi ahirette sonsuz faydalara kavuşur.